H Y B E, Jin'in sözleşmesini askeri sorunlar nedeniyle feshedecek mi? Bu bilgiyi resmi olarak doğrulamak mümkün mü? Bu tür haberlerin aktif olarak tartışılmasına rağmen, doğru bilgi ve net bir açıklama her zaman bir önceliktir. Bu nedenle, bu video bazı hayranları daha da şaşırtsa da, bu durumda herkesin daha fazla ayrıntı bilme hakkı vardır. Sahte haberler yeni bir fenomen değildir. Yüzyıllardır var ve her toplumda ve kültürde gördük. Ama şimdi farklı olan internet ve sosyal medya kanalları sayesinde yayılma hızı. Modern dünyada sahte bilgiler talep üzerine oluşturulabilir ve herhangi bir doğrulama veya gerçek kontrolü olmaksızın milyonlarca insana anında yayılabilir. Ve bu yanlış bilginin yıkıcı sonuçları olabilir. İnsanların sahte haberleri tespit etmesinin birçok yolu vardır. En yaygın yollardan biri, makalenin gerçeği abartmak ve insanları doğru olmayan bir şeye inanmaya ikna etmek için abartı veya sansasyon kullandığını fark etmeleridir. Makalede olgusal hatalar varsa başka bir yol olacaktır. Yine de, aceleyle ve dikkatsizce oluşturulan birçok tartışmalı haber kaynağında yanlış bilgiler aktif olarak dolaşmaya devam ediyor. Görünüşe göre yazarlar, okuyucuyu ifadelerinin doğruluğuna ikna etmek için ustaca seçilmiş ifadeler kullandılar. Sonuç olarak, tüm bilgiler yalanlar ve fanteziler üzerine inşa edildi. Hayranlar arasında yayılmaya bu kadar istekli olması üzücü. Bu nedenle, bu sahtekarlığın inandırıcı göründüğü ve güven uyandırdığı herkesi uyarmak istiyorum. Sahte kitle fenomeninin yaygınlığı açısından şaşırtıcı olmasına rağmen, doğrulanmış ve onaylanmış haberler de çok ilginç. Kanalımda hem resmi haberlere hem de arama motorunda detay arayanlar için gerekli olabilecek sahte sahtekarlıkların çürütülmesine yönelik bir haber yayınlamaya devam edeceğim. Ancak işler her zaman net değildir. Bu videoya tıklayın ve daha fazlasını öğrenin.